Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün birlikte tavuk soteli patates sarma yapacağız. Davet sofralarınızın gözdesi olacak bu harika yemek tarifi için sizleri çok fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle ilk aşamada tavuk sotemizi yapalım. Bunun için uygun bir tencereye ocağa alıp içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve küp küp doğramış olduğum tavuk etini ilave ediyorum. Et suyunu salıp yeniden geri çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. İster kırmızı et ister tavuk etini bu şekilde pişirerek çok daha lezzetli yemek elde edebilirsiniz. Suyunu çekmiş olan tavuk etinin üzerine bir adet önceden doğrayıp hazırlamış olduğum kuru soğanı ve ardından diğer sebzeleri pişme sırasına göre ilave ediyorum. Biberleri de ilave ettikten sonra yemeği güzelce karıştırıyorum ve tencerenin kapağını kapatıp 5 dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Daha sonra tencerenin kapağını açıp önceden rendeleyip hazırlamış olduğum bir adet domatesi içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz bir yemek kaşığı domates salçası veya biber salçası da kullanabilirsiniz. Baharat olarak ben tuz, kekik, karabiber, pul biber ve çok az miktarda köri kullandım. Köri sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tekrardan tencerenin kapağını kapatıp domatesler suyunu çekene kadar pişirelim. Ve artık yemeğimiz pişti. Bu şekilde hazır. Bir kenara alıp geçelim ikinci aşamaya. Bunun için 2 adet büyük boy patatesi ince yuvarlaklar şeklinde kestim.
Doğrayıp hazırlamış olduğum patateslerin üzerine kekik, pul biber ve çok az miktarda sıvı yağ gezdirip karıştırıyorum. Dikdörtgen bir fırın tepsisi aldım ve içerisine yağlı fırın kağıdı serdim. Önceden rendeleyip hazırlamış olduğum kaşar peynirlerini üzerine serpiştiriyorum. Kaşar peyniri serptiğim tepsinin üzerine patatesleri kiremit şeklinde diziyorum. Dizmiş olduğum patateslerin üzerine tekrardan kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve hazır olan patatesi bu şekilde 180 derece fırında üzeri tamamen kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen patatesleri fırından alıp ilk sıcaklığı geçinceye kadar bekletiyorum. Önceden pişirip hazırlamış olduğum içliği bu şekilde patateslerin üzerine gezdiriyorum. Ve geldik en önemli aşamaya. Şimdi yağlı fırın kağıdını kenarından hafifçe kaldırıp içe doğru katlayarak yemeğimizi bu şekilde rulo yapıyorum.
Hazır olan ruloyu yeniden fırın tepsisine alıp üzerine kaşar peyniri dizdim ve bu şekilde 180 derece fırında üzerindeki peynirler kızarıncaya kadar pişirdim. Ama dilerseniz bu aşamada da fırından alabilirsiniz. Birazcık erimesi yeterli olacaktır. Ben birazcık fazla kızarttım. Ve gördüğünüz gibi yemeğimiz artık fırından çıktı. Şöyle bir kesiyorum sizlere göstermek için. Gerçekten de yumuşacık ve çok güzel oldu. Ve tavuk soteli patates sarmamız servise hazırdır. Dilerseniz bu tarifimi farklı içliklerle de deneyebilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın.